Şimdi diğer bir kargomuz Fatma Ü. Sason Batman.
Evet arkadaşlar. Bu elindeki oyuncakları gönderen arkadaş. Toptan olarak gönderdi. Kadife ipinin dikimi biraz zor oluyor kendi ipiyle olmadığı için. Bakın ağız kısmında elyaflar gözüküyor. Bunu tekrar bir dikim olacak bunu. Beyaz bir iple. Bakın görüyor musunuz? Burada komple geçiş yeri. Kafa tamamen delik delik. İçinde elyafı gözüküyor. Bedende o kadar değil ama şeyde öyle. Gayet güzel. Bir bebeğimiz daha geldi. Boynunda hiç elyaf yok. Bakın. Teli koymuş ama elyaf doldurmamış. Bomboş. Bu şekilde hani şey olmaz. Yine dikimi dediğim gibi boyun dikimi. Bir bebeğimiz. Örümünde sıkıntı yok. Yalnız ara ara bu arkadaşımızın elinde bir gevşeklik oluyor ve elyaflar gözüküyor. Aynı şeyde gitmiyor. Yine de eline sağlık. Bir tane köpüşümüz var. Bayağı büyük bir köpüşümüz. Kadife iple örülmüş. Görüntüsü güzel. Dikimi de güzel. Bu köpek güzel.
Bunun yanakları çok güzel. Bir tavşanımız geldi. Bakın burada elyaf çıkmış. İpin kendisi şey olmuş. Dediğimiz gibi kadife ip çok sağlıklı değil. Dikimi zor. Örümü çok güzel. Büyük oyuncak oluyor. Lakin dediğim gibi dikimi biraz sıkıntılı. Biz oyuncaklarımızda makyaj istemiyoruz. Bunu da dipnot olarak geçelim. Güzel, eline sağlık. Kardan adam. Güzel. Evet, bir kedimiz var. Bu çok güzel görüntüsü.
Gerisini sen açarsın istersen.
Dikimi.
Elbiselerle beraber böyle koyayım.
Yedek kıyafetli bir bebeğimiz var. Yine boynunda elyaf yok. Fatma Hanım herhalde teli koyunca elyaf koymakta zorlanıyor galiba. Kürdan çöp şişlerine bunu doldurabilirsiniz. Çöp şişin arkasıyla dolum yapabilirsiniz boyna. Boyunda olmadığı gibi bakın buraları da boş. Buraları da boş. Şöyle göstereyim. Buraları da boş. Güzel bir bebek. Saçı çok az. Hani şu görüntü çocuk için hoş olmayabilir. Buralara biraz daha saç takılabilir. Yedek kıyafetleri. Eline sağlık. Evet, bir tane daha kız bebeğimiz. Aynı şekilde yine boyunda elyaf yok. Şey güzel. Telli bir bebek. Örümü güzel. Bakın burada atlama yapmış. Topuzları dikerken. Şöyle bir bebeğimiz var. Yine bunun da boynu bakın çok sıkıntılı ve siyah. Bakın üründe hep siyah, sanki böyle şey olmuş. Ya bu ipin boyası çıkmış.
Evet.
Bebek güzel ama çok hani şeyli. Bakın kafayı söküp tekrar yeniden şey yapacağız. Hem elyafları gözüküyor. Hem dikimi çok açıklık var. Diğer yerlerin örümü güzel, gayet hoş. İp saklamayı çok hani şey yapamıyor. Bunu biraz daha içten alıp şurada ipi düğüm yapıp saklarsa daha şey olur. Bir cadı kızımız daha. Komple tel boynu. Ama şuralarda elyaf boşluğu var. Kafa yuvarlak değil. Çünkü buraları biraz daha doldurmuş olsaydı şu görüntü daha güzel olacaktı. Yine eline sağlık. Bizim sitedeki yamalı köpüşümüzü bir de kadife iple örmüş arkadaşımız.
Güzel duruyor. Hani şeyi yok. Dediğim gibi kadife ipin dikimi zordur. Burada da zaten bariz göreceksiniz. Eline sağlık tekrar. Kocaman bir oyuncak. Bir dayıcımız geldi. Evet, bunların şeyi gayet güzel ama dediğim gibi bakın ağız dikim yeri katlamalı olduğu için zamanla bakın şurada da gözüküyor. Elyaf gözüküyor hani dikim şeyi. O sıkıntı. Silikonu kullanmış. Silikon kullanmasını tavsiye etmiyoruz. Bakın. İp zaten zamanla gidiyor. Burada bir silikon, çocuğun eline bir sertlik gelebilir. Çok da sağlıklı değil silikon. Bakın burada yapıştırmış ama kopmuş. Bu hoş bir görüntü değil. Çocuk için de sağlıklı değil. Bir geyiğimiz geldi. Güzel. Eline sağlık. Şurada dolum az var. Büyük bir ihtimal kafayı tam doldurmuş ama şuradaki dolum az olduğu için kafa bakın çok fazla sallanıyor. Bunun içine boru koyabilirdi. Bu oyuncak daha hani şey durabilirdi. Bir filimiz geldi. Güzel. Çok hani şey yapmıyorum. Kadife ip taraftarı değilim. Ama arkadaşın elinde olduğu için rica etti. Tamam dedik. Hani alalım. Bir seferliğe mahsus. Bir tavşan daha. Arkadaşımız hep kadife iple çalışmış. Bir küçük prensimiz var. Eline sağlık. Gayet güzel. Bir de kokoş bebeğimiz geldi. Boyun dolumlarınız hep hatalı Fatma Hanım. Boyunları pek doldurmuyorsunuz bakın. Pek doldurmadığınız için de kafa sürekli sallanıyor. Yoksa herhangi bir hani şeyi yok. Boyun dikim şeyini videosunu açacağım. Siz de hani izlersiniz. Görüntü güzel ama şurada hani şu olması çocuk için hani çok şey değil. En azından hani insanlar buna para verecek. Şurada iki tel saçın olması yani çok hani şey değil. Ama yine elinize sağlık. Güzel olmuş.
Şimdi diğer bir kargomuzu açacağız. Funda Burçin Ö. Merkez Bolu.
Bunda on üç tane eşek var. beş tane de aslan var mı?
Aslanları açacağım şimdi.
Hı hı.
Mesela bakın köpeğini göster.
He he.
Boyun sallanıyor bakın. Bu bu şekilde istemiyoruz. Bakın bu bizim elimizdeki numune. Bu arkadaşın yaptığı bakın. Aynı halde sallıyorum. Arkadaşın yapmış olduğu kafa iyice gidiyor. Bakın. Dikime ve doluma bakın. Bu da çok fazla dolmamış. Bakın buna şey yaptığınız zaman burayı iyi doldurduğunuzda bu zaten tutar. Yani kafa o kadar sallanmaz. Kafa yamuk dikilmiş. Yana bakıyor. Bakın. Kafa yana bakıyor. Zaten buradan da hemen belli oluyor. Kol dikimi hatalı. Eli düzgün ama dolum hatalı. Dolumu sıkıntılı. İçeride kol iplerini bırakmışsınız sanırsam Funda Hanım. Bakın ipler gözüküyor. Bunu bu aslanı ayağı şuraya kadar ördükten sonra şu pati kısmını yapabilirsiniz arkadaşlar. İçeride ipi saklarsınız. Bu kadar uzatmanıza gerek yok. Bunda da aynı şekilde olmuş. Bakın bunda da kafa sallanıyor. Dolum hatalı. Kafaya bakın. Bizim kendi yaptığımıza bakın. Bakın. Şöyle yapayım. Aynı şekilde bastırıyorum. Dolum tam olmadığı için şey değil. Bunun da kafa eğri. Bunun da kafa yana bakıyor. Bunun da kafa yana bakıyor. Şöyle. Kulak dikimi falan. Kafa yana bakıyor. Kafanın böyle olması gerekiyor. Şu şekilde durması gerekiyor. Ama kafa bu tarafa bakıyor. beş tane ürün. Beşi de aynı şekilde. Bunlar sökülecek. Tekrar gönderme gibi şey yapmayacağız Funda Hanım'a. Kendisine ileteceğiz. Bunlar sökülüp dolumu yapılıp boyun dikimi. O esnada da zaten video çekeceğim nasıl olacağına dair. Ellerine sağlık diyelim. Bu kendisindeki ürün. Elindeki olan ürün.